Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Süt Peşinde nasıl yüklenir? Arkadaşlar, Google'a giriyoruz. Yazacağımız şey Süt Peşinde. Arkadaşlar, ben Süt Peşinde 2'yi yükleyebiliyorum ama açılmıyordu. Süt Peşinde yazıyoruz. Arkadaşlar, sonra buna basıyoruz. Sonra arkadaşlar bastığımızda Chrome uygulamasını giriyoruz. Sonra arkadaşlar, ama arkadaşlar şey olması için, yüklenmesi için sayfada sıkıntı olmaması gerekiyor. Onu şimdiden söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi APK indir. En son sürümü. Chrome'den. Ama arkadaşlar istediğim gibi yükleyebilirim. Çünkü bende arkadaşlar APK Pro var. APK Pro yükleyerek de yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar APK Pro yüklemek daha mantıklı. Çünkü APK Pro'da zaten Süt Peşinde var. 2 de var siz ama 2'yi deneyin bence. Ben ya telefonda sıkıntı var. Arkadaşlar bende dosya zararlı olabilir yazdı. Ama arkadaşlar buraya şey yazdığımızda Süt Peşinde ya Süt Peşinde 2 yazdığımızda olur. Yani mesela yazayım arkadaşlar size. Bakın şimdi. Şimdi yükleyin. Arkadaşlar hem de APK Pure kapanan uygulamaları yüklüyor. Hep moddan da bende hep mod da var. Oradan arkadaşlar güvenli uygulama diyorlar da aslında bunlar yalan. Diğer ayrıntılara basıp yine de yükleyine basabilirsiniz. Anladıma basarsanız olmaz. Şimdi arkadaşlar açıka bastığınızda uygulamaya giriyor. Bakın yani. Şöyle. Burada da olması gerekiyor. İlk bu uygulamaya girelim. Heh. Arkadaşlar belki benim çocukluk oyunum olabilir. Yani buraya koyalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.